Önce kim ölecek? İki kız kano yapıyor ve bir kayaya çarptılar. Bu kızlardan biri diğerine göre daha muhtemel bir şekilde ölecek. Hangi kızın önce öleceğini söyleyebilir misiniz? Kız A mı yoksa kız B mi? Bu, oldukça basit bir test ama çoğunuzun yorumlarda yanlış cevap vereceğinden eminim. Mantıklı düşünme ve iyi gözlem yeteneği gerektiren bu sorunun cevabını zaman dolmadan bulmanız gerekiyor. Videoyu durdurun ve cevabınızı yazın. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Zaman dolmadan önce cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. Kız A ilk önce ölecek. Onun kıyafetindeki kanı fark edebilirsiniz ve bu, köpek balığının ona yaklaşmasını çekecektir. Kız B'nin köpek balığından kaçmak için biraz daha zamanı olacak.